Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki Kıvanç Tatlıtuğ'un ve Başak Dizer'in bir bebeği oldu ve Kurt Efe Tatlıtuğ'un biz de haritasına bakmak istiyoruz ama öncelikle bu tatlı çocuğa büyük başarılar, mutluluklar, keyif, sağlık, her şeyin bol ve bereket dolu ona gelmesini diliyoruz. Tabii öncelikle hep söylemişimdir, anne ve baba çocuğun üzerine çok büyük bir etki yarattıkları için tabii ki de doğduğu ülke, doğduğu zaman falan gibi şeyler de etkiliyor ama ben o yüzden ilk önce biraz Kıvanç Tatlıtuğ'un haritasından bahsedeceğim, biraz Başak Dizer'in haritasından bahsedeceğim ve en son olarak anlatmak için oturduğumuz Kurt Efe Tatlıtuğ'dan bahsedeceğim. Şimdi Kurt Efe Tatlıtuğ bir kere iki bin yirmi iki yılında doğdu ve iki bin yirmi iki ile ilgili videomda demiştim ki bu sene doğanlar akademik yıldızla doğuyorlar. Dolayısıyla buna da çok güzel bir örnek olmuş olacak. Hadi gelin bakalım haritalar nasılmış. Şimdi Kıvanç Tatlıtuğ'un haritasına baktığım zaman öncelikle kendisinin Yang Toprak gününde doğduğunu görüyorum. Bu bir kere çok güçlü, kuvvetli, e, stabil, dünyevi bir karakteri gösterir. Ve toprak insanın genel olarak zaten böyle bir besleme, insanlığa katkıda olma gibi e, erdemleri vardır. Haritada inanılmaz derecede para görüyorum. Haritanın yarısı para. Erkekler için para kadın demektir. Dolayısıyla burada tabii birazcık ün ve şan şöhretine kadın taraftarlarının çok fazla etkili olduğunu söyleyebiliriz. Kendisinin gün hanesinde e, aşk çiçeği var, saat hanesinde de koruyucu melek var. Bunlar ne demek? Gün hanesi aşkla ilgili konuları gösteriyor ve günün de aşk çiçeği olduğuna göre karşısındaki insanın da e, güzelliği temsil eden, böyle alımlı, ortama girdiğinde kendini gösterebilen bir bayan olmasını tercih ediyor demektir. Ve bu aynı zamanda parayı temsil eden bir element oturmuş. Demek oluyor ki aslında Başak Hanım'la evlilik başladığında, yani oradaki ilişki gerçekleşmeye başladıktan sonra Kıvanç Tatlıtuğ daha fazla para kazanmaya başlıyor diyebiliriz. Burada kedim kıskandı. Burada tabii uyumları çok önemli. Bu evlilik neden oldu diye baktığımızda elementel olarak birbirlerinde bir alışveriş yapabildiklerini görüyoruz ve bu pozitif bir alışveriş olduğunda zaten direkt ilişki e, kenetleniyor ve bu gelecek vadeler hale geliyor. Bu durumda Başak Dizer'in haritasına bakma, kendisi bir yang metal. Demin ne dedim? Kıvanç Tatlıtuğ aşk hanesine aşk çiçeği ister. Başak Dizer de bir yang metal. Bu zaten inanılmaz bir güzelliği temsil eden bir element. Dolayısıyla çok güzel de cuk oturmuş. Başak Hanım'ın günhanesinde bir karma görüyorum. Bu ne yazık ki çoklu evliliği gösterir. Zaten Kıvanç Tatlıtuğ'dan önce bir evliliği olmuş. Bu çok normal. Çünkü burada birine borçlu olduğumuz ya da birinin bize borçlu olduğu bir durum vardır. Bunu tamamlamaya gelmiştir. O yüzden bu karma durumu tamamlanmış. İkinci ilişkide Daha rahat ve güzel bir evlilik yaşıyor diyebiliriz. Şans dönemlerine baktığım zaman da Başak özellikle inanılmaz derecede iyi bir şans dönemi geçiriyor. Hatta yedi yaşında iyi şans dönemine girmiş. yetmiş yaşına kadar devam ediyor. Bu bayağı güzel. Ama beni asıl etkileyen iki bin yirmi dörtte girecek olduğu on yıllık döngü inanılmaz iyi. Yani iş konusunda çok fazla ün, şan, şöhret iki bin yirmi dörtten itibaren Başak Dizer'in haritasına giriyor. Eminim bundan sonra isminden daha fazla haberdar olacağız. Şimdi Kurt Efe'ye geldiğimizde, bu arada ismiyle ilgili çıkan haberlerde deniyor ki bu ilişki, aşk Kurt Seyit ve Şura zamanında ortaya çıktığı için buradaki isim kendisine verilmiş olarak gözüküyor. Benim çok hoşuma gitti. Çok romantik bir bakış açısı. Ama Efe'ye baktığımız zaman hiç romantik biri diyemeyeceğim. İnanılmaz derecede güçlü, stabil, dediğim dedik, öttüğüm düdük bir kişilik görüyorum burada. İnanılmaz güçlü bir karakterde doğmuş. Muhtemelen evin patronu kesinlikle Kurt Efe olacak. Burada Faykon dediğimiz bir enerjiyle dünyaya gelmiş. Bu, buna ben direkt hacı yatmaz diyorum. Yani nasıl bir kötülük, nasıl bir zorluk gelirse gelsin ki e, güçlü ve güzel bir hayat yaşamasını isteriz tabii ayrı mesele ama yere düştüğü anda ayağa kalkacak bu çocuk. Yani öyle kolay kolay yerlerde sürünecek, ağlayacak falan bir çocuk değil. Diğer bir inanılmaz özellikse medyumluk yeteneği dediğimiz bir yetenek e, haritada belirmiş. Bu zaman zaman zorluk çıkartabilir evet ama çok büyük bir öngörü yeteneği kendisine verilecek. Dolayısıyla burada aslına baktığımızda çok güçlü bir karakter, geleceği gören, belki kişilik analizlerinde de çok kuvvetli olan bir çocuk ortaya çıkıyor. Anne ve babasının iş camiasına gireceğini pek zannetmiyorum. Bu kişi daha çok ünlü bir sporcu olabilir, ünlü bir avukat olabilir, hatta politikacı bile olma ihtimali var. Böyle bir haritayla gelmiş. Açıkçası ben burada bunlara baktığımda biraz Barack Obama'yı bile gördüm. Yani geleceğin belki de Cumhurbaşkanı, Başbakanı olabilir. Gerçekten hoş bir enerji söz konusu. Kurt Efe'nin yıldızlarına baktığım zaman Erdem Yıldızı çok kuvvetli bir şekilde gelmiş. Demin söylediğim gibi akademik yıldız var, para kasası var, medyumluk var, faykon var. İnanılmaz. Yani e, özenle seçilmiş bir harita diyebilirim kesinlikle. Ya da çok <laughs> şanslı gelmiş diyebilirim. Şimdi burada Erdem Yıldızı sesimize çok büyük bir yetenek verir. Dolayısıyla bu kişi konuştuğunda çok büyük kalabalıklar e, onun peşinden gelecek, onu dinleyecek, kendini dinlettirebilecek anlamına geliyor. Akademik yıldız mesela Albert Einstein'da da olan bir şey. Çok sevdiği bir konu üzerine çok yükseliş yaşayabilir. O konu Üzerine çok fazla gidebilir. Hatta bunun akademik kariyer bile yaşayabilir olarak söylediğimiz bir şey. Dolayısıyla okumayı sevecek. E, tabii bu akademik yıldızda okulda çok başarılı olacak dediğimiz bir konu değil. Sevdiği konuda çok başarılı olacak diyoruz ama o konunun gerçekten sonuna kadar gidebilir. Para kasası var bu e, ticarette ve para konusunda her türlü başarılı olacağı anlamına geliyor. Çok zengin olacağı anlamına gelen bir şey değil. Bakın bunu yanlış anlamayalım ama para kasası olan insanlar parayı yönetmeyi çok iyi bilirler. Dolayısıyla da bu kişi de kesinlikle bu konularda becerikli olacak. Şimdi şans dönemleri tabii bizim için çok önemli. O şans dönemlerinde neler yapacak diye görebiliyoruz. İlk yıllar zaten ilk yirmi yıl anne babadan etki alacak. Hiçbir sorun yok. otuz yedi yaşından itibaren de çok güzel bir şans dönemi başlıyor. Öncesi kötü değil bu arada. Sadece hani bir iş hayatına kendini tam göstereceği döngüye baktığımda buralarda ciddi konular söz konusu. Ticaretle ilgili çok büyük şeyler yapabilir. Demin dediğim gibi politikaya atılabilir ve politikada çok güçlü bir karakter söz konusu olabilir. Kendisine şimdiden sağlık, mutluluk, aşk ve güzellikler diliyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Lütfen bildirimleri açmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.